Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi İspanya Ligi futbolcuları, hatta İspanya Ligi forvetleri, atak oyuncuları geldi ve efsane oyuncular geldi. Bugün onlar için top açılımı yapıyoruz. Güçlendiricili oyuncu çıkmadan bu video bitmez arkadaşlar.
Bitmeyecek, biz bitirtmeyiz.
Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız top açılımları çok daha fazla gelir. Top açılımlarının fazla gelmesi sizin elinizde. Zaten kafamda bozuk, bugün ceza yedim. Hayatımda ilk defa radara düştüm arkadaşlar. Benden önce de bir kişi düşmüştü. Polis yazıyor tamam mı öndeki adama. O da büyük bir meblağ yazdılar adama. Daha sonrasında adam bağırdı, çağırdı, küfretti, hakaret etti. Ben de gülüyorum arkadan. Bana dediler ki sen niye gülüyorsun hani?
Ha, gülmeyin, ayıp ya, çok ayıp ya.
Niye tepki vermiyorsun? Sen de yiyeceğim bu cezayı. Dedim ki aslan besleyen yemini düşünmez memur bey dedim. Adam da böyle yaptı. Böyleler de var işte dedi. Yani neyse işte orada ne yapacaksın? Döveceksin, ne diyeceksin? Savaş çıkacak. İşte ne şaka bir yana. Türk polisimize saygımız sonsuz. Hepsinin başımın üstünde yeri var. Türk polisimiz adamdır. Allah hepsine hayırlı görevler versin. Askerlerimiz dahil.
Biziz biz.
üç bin üç yüz yirmi Minecraft'ımız var. Güçlendirici oyuncu gelmezse bir daha yatıracağız zampara deyip bir tane tekli açıyorum ve hızlıca başlıyorum. Siz kimler getirdiniz? Kimler için top açtınız? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Robert Navarro geldi. Şöyle bir tane daha yüz açılım yapalım. Bakalım nasıl bir oyuncu gelecek. Yok, gelmedi abi. Tamam, Sergi Roberto, bir tane onunla açmak istiyorum. Gelirse sözleşme imzalamıyor çünkü oyuncu hakkımız kalmadı. Milyon tane oyuncumuz olduğu için oyuncular şöyle aşağı inelim. Abi çok bir sürü oyuncum oldu ya. altı yüz kırk dokuz tane oyuncum olmuş. Şuna bak. Eskiden temizlerdik. Eskiden temizler. Oha oha. Şunlar sil ya. Şöyle bunlar silelim ya. Oğlum şunların hepsi gitsin gitsin. Hem bize şey de verir. Antrenman desteği falan da verir. Bunların hepsini gönderelim abi. Bir yüz tane falan oyuncu silelim. Şöyle geldik abi. Bu da bitti. Bu da bitti. Tertemiz yapalım. Vlasic, Bailey. Gidin baba köyünüze hadi. Buraya arada şey yapmamız lazım. Hocam Hamşik kalsın. Bartra o da kalsın. Belki Trabzon videosu çekebiliriz. Felipe, şöyle Digne, Leno, Martial gönder. Fred kalsın abi. Fred silmeyelim. Milik, Visca da kalsın. Ya böyle tanıdık görünce silemiyorum. Böyle kıyamıyorum ya. Hani şeyi kaç olursa olsun gerçekten kıyamıyorum. Henderson, McGinn, Demme. Tamam. Uğurcancım kal baba. Şöyle güzel oldu. Tamam. Eylem serbest bırak. doksan dokuz tane oyuncu sildik abi. Üzerine de baya baya ödül aldık. Güzel. Şimdi geri dönüyoruz oraya. Sözleşme noktasına geldik. Onlu açacaktık bir tane. Şerefimizle bir tane onluyu vurduk. Lütfen güçlendiricili oyuncu gelsin. Allah.
Kapıya sıkıştı arkadaşlar.
Sıfır çektik ya la. Dayı sıfır çektik. on tane seklen verdi bize. Enes zaten var. Sadık. Sadık hoş geldin Sadık. Üzdü bizi.
Tümünü gör diyelim. Tümünü görmeyen neyse. Neyse.
Abi sen kendinde misin? Nasıl konuşuyorsun? Ne kadar ayıp.
Hocam şöyle baktığımızda yukarı hatta özel oyunculardan bir önceki videoda Rafinha'yı çıkarmıştık zaten. Bir de şey Stuani'yi çıkarmıştık. Onun dışında kimseyi çıkaramadık. yirmi iki top hakkımız var ve yirmi iki topta bir tane güçlendirici oyuncu minimum istiyorum. Yok yine gelmedi abi. Bir numarayla Leno mu lan? Puh, Dimitrievski gelmiş. Şöyle geldiğimizde hocam yüz dedik, anlaş dedik, gönder Konami, yapıştır gelsin. Yazıklar olsun. Kepa geldi hocam. Oyun bizi rezil kepaze etti diyebiliriz. iki bin My Club var. Gönder Konami. Yapıştır Konami. Bir tane güçlendiricili bir oyuncu var. Lan başka bir şey istemiyorum ha. Bir tane güçlendiricili bir çocuk adam verir misin? Sayın Konami yapıştır. Allah cezanı versin. Destansı oyuncu. Belki bunlar güçlendiricili değil aslında, destansı oyuncu olarak geçiyor, tamam mı?
Abi hani havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Abi ama.
Güçlendirici oyuncu yazınca biraz az mı izleniyor sanki? Berkeciğim bunu da bir tartışmak gerekiyor. Halkın içinde oturup kozlarımızı paylaşalım.
Kırarım kolunu bak.
Neyse. Şimdi hocam yüz dedik. bin yedi yüz markamız var. Hala sıfır. Aha geldi. Allah belanı. Belim ağrıdı oğlum, belim ağrıdı. Lan radardan ceza yemişiz. Düğün yapacağız. Allah izin verirse şey hayırlı bir yuva kurmaya çalışacağız. Konami bir de bize şey göndermiyor. Destansı oyuncu gö- göndermiyor. Gerçekten bu hayat ne kadar fazla üstüme gelebiliyorsa o kadar fazla üstüme geliyor. Kırıcısın Konami.
Hı? Ne oldu? Ne?
Yazıklar olsun. Ne beş numarayla hocam Inigo Martinez mi? bin dört yüz Minecraft var. Bir tane Eto istiyorum ya. Eto'yu ver. Eto'yu istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum kardeşim. David Villa da belki ama ilk tercihim Eto. Morientes. Sevmiyorum seni Morientes'cim.
Seninle beraber olmak istemiyorum.
Akıllı ol, uzakta oyna. Hocam ve yine boşa salladık. bin iki yüz My Club'ımızda yalan oldu. yüz dedik, gönder dedik, yapıştır Konami. Allah cezanı. Yazıklar olsun. Hocam bin yüz My Club, inanıyoruz, başaracağız. İnanıyoruz, başaracağız. Gelmedi ki, gelmedi ki. Allah. Sol geldi.
Sobun orada, sobun, sobun orada ne iş var?
Sol, evet, bin My Club var. yüz dedik, gönderdin Konami bizde. Puh babaannenin şarap çanağına ya. Daha göndermedi ya. yüz otuz altı top açtık. yüz otuz yediye girerken geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor. Eto geliyor. Samuel Eto'o geliyor. Nereden gelse bilirim abi. Eto, Eto, Eto. Başka ihtimali yok bunun. Samuel Eto'o sahaya giriş yapıyor derken David Villa'ya döndü bir anda. David Villa. Ben zaten çok David Villa'yı istiyordum. Yalandan.
Hayır. Hayır, bu kadar olmaz, kabul etmiyorum.
İşte hoş geldin hayatım, hoş geldin bir tanem, hoş geldin David Villa'cığım. Adamsın, iyi ki varsın, mutluluklar dilerim. Gerçekten tebrik ederim.
Hoş geldin erkekim. Hoş geldin bir tanem. Tamam, sakinim. yüz dedik. sekiz topta bir tane daha çıkar mı? Bir tane de oğlum şuradan Eto'yu çıkarsak var ya. Of of of, hayallerim. Hayallerim Allah'ım geliyordu. Geliyordu, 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 geliyordu.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba.
Halledeceğiz, halledeceğiz. altı yüz yirmi MyClub, altı top hakkımız var. Erkek gibi geldim mi? Gelmedi. O da gelmedi. Yazıklar olsun. beş yüz yirmi MyClub var. yüz dedik, anlaş dedik. Gönder Konami. Ananı. Ananı ha. Sinirlendirme lan beni. Bir oyuncu ver cana. dört top kalmış. Yazıklar olsun. Dat dat dat. Ver lan. Tut babaannenine ya. Ananı ya. Gerçekten ya çok sinirlendim ha. Kalbim kırılıyor. üç topla bir tane istiyorum ya. Bir tanecik, minicik bir şey, minicik minicik minicik. Lan.
Hocayı büyütebiliyor musun hocanın önündekini?
Güzel bir cümle. İçimde yangınlar. Hocam yine yangınlar, yine ben. Gönder. Tam son topla. Vur geç. Vur geç. Son top. Son top. Konami. Gönder Eto'yu. Gönder. Haydi. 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 Allah be. Tamam tamam tamam. Bir şey yok. Yazıklar olsun. Konami'cim gerçekten yazıklar olsun. Sayın David Villa'cım hemen alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Oyun planı diyoruz. Bu değil lan. Bunu ben niye oynattım ben? Böyle bir dizilişim niye var benim? Aa, hatırladım. Orada bir spoiler vardı. O spoiler'ı bilenler hemen şey yazsınlar. Yazmasınlar. Ahlaksızlar. <laughs> Şimdi geldik hocam. Şu kadro herhalde ya. Bu kadro olabilir abi. Tamam. Bu kadro. Nice. Sırala. Alınma sırası. Şuraya da geldik. David Villa. Hocam David Villa'ya basacak şeyimiz var mı antrenmanımız? Oh, bir sürü varmış. Bir sürü varmış. Varmış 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 varmış. Yeter ha. Tamam. David Villa'ya abi fullledik. Şuraya geldik. David Villa'yı aldık. Oyuncu ilerlemesi dedik. Sayın David Villa'cımızı. Eylem dedik. Otomatik dağıt dedik. Onayla dedik. David Villa'yı aldık. Buraya koyduk. Onun üzerine reisimi aldık. Tam anlamıyla buraya getirdik. Sol açıkta örnek veriyorum. Burada Foden kardeşimin yerini aldık. Buraya koyduk. yüz ikilik bir David Villa. Vatana millete hayırlı olsun. Bu dayım. Santrfor'da da mı yüz iki? Üf, O S D doksan iki. Olmadı, bozdu bizi. Şimdi oyuncu ilerlemesi demedik. Hayır, oyuncu ayrıntılarına tıkladık abi. bir yetmiş dört, yaş otuz, seviye otuz dört otuz dört. Her yerde oynayabiliyor. Verimli kanat olarak oynuyor. İleri gidiyor. Gole giden atak, çılgın koşusu varmış. Ofansif farkında doksan dört, top, top kontrolü doksan sekiz, top sürme doksan bir, bitiricilik doksan üç. Onun üzerine şöyle ilerlediğimizde doksan dört lan bu bitirici. Hocam şut gücü doksan altı, hız seksen beş seksen yedi, fiziksel temas yetmiş bir derken zayıf ayağını neredeyse asla kullanıyormuş, yeteneği zaten ortaymış, sakatlığı ortaymış. Onun dışında güçlendirici iki tane şutu varmış güçlendirici olarak. Top konuda bitirici şut gücü, fiziksel temas, oyuncu istatistiklerinde iki artış diyor. Bu güçlendirici her zaman etkinleştirilir. Tamam. Tamam. Oğlum, oğlum, oğlum çık. Ha tamam, çıkabildik.
Makas çalım, çift vuruş, Marsilya dönüş, ayak çalımı dönüş, uzak mesafe plaseci, gelişine şut, dış plase. Aa, Marsilya varsa o zaman ne yaptık? Girdik, çalımı attık, Marsilya dönüşünü yaptık, ilerledik, vurduk plasayı, golü yazdık.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Okey, tamam. David Villa'yı da yazdım abi. Güzel oldu. Kadro fena olmadı. Hoşuma da gitti. Elimize kolumuza sağlık. David Villa'da deneme videosu zaten gelecek. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.